Van'da 210 gram ekmeği 1 TL 80 kuruşa alan vatandaşlar aynı gramlajdaki ekmeği yarın yapılması planlanan zam ile birlikte 2 TL 50 kuruşa alabilir. Ekmeğin 2 TL 50 kuruşa satılması için Van Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği'ne talepte bulunan Van Lokantacılar Fırınlar Esnaf Odası, yarın toplanacak olan komisyonda çıkacak olan zam kararını bekliyor. Dolar kurunun her gün yükselişe geçmesiyle piyasalarda fiyat istikrarsızlığı en çok tüketilen ekmeğe yansıdı.
Şimdi bir torba 50 kilogramlık bir torba un 200 lira şu anda. Diğer ürünlerin tamamı öyle. Mesela katkı maddeleri olsun, bizde yağ olsun, susam olsun vesaire. Bunların tamamı hemen hemen %80, %90 civarında bir artış oldu.
Bir ay önce ekmeğe yapılan zammın ardından fırıncılar ikinci kez zamma hazırlanıyor. Van'da fırıncılar şu anda 210 gram ekmeği 1 TL 80 kuruşa satarken ekmeğin aynı gramaj ile 2 TL 50 kuruş olmasını istiyor. Özellikle un fiyatlarının yükselişe geçmesiyle fırıncılar zor durumda olduklarını belirterek yeni bir zammın kaçınılmaz olduğunu dile getirdiler. Ekmeğin gramajında herhangi bir değişikliğin yapılmayacağı, fiyatların ise yükseleceği ifade edildi. Vatandaş, dolar kurunun yükselişinin seyrine paralel olarak un fiyatlarının aksine dolardan daha çok yükseltildiğine dikkatleri çekerken birçok fabrikanın piyasaya un sürmediğini de dile getirdi.
2,5. Ha biz, yani bize çok büyük bir zam yapılmadı.
Ekmeğin 2 TL 50 kuruşa satılması için Van Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği'ne talepte bulunan Van Lokantacılar Fırıncılar Esnaf Odası yarın toplanacak olan komisyonda çıkacak olan zam kararını bekliyor.